Deniz Tutkunlarının kanalı Fishfikci T V'den herkese selamlar. Fishingçi Adam serimizin bu bölümünde Marine Time ailesinin en küçük kardeşi olan Q X dört altmış modelini inceleyeceğiz. Sağ olsun bu konuda da tabii ki bize Marine Time Akdeniz Bölge Bayi Çapar Marine firmasının yetkilisi Sinan Bey yardımcı olacak. Öncelikle hayırlı fuarlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederim.
Ee, Q X dört altmış diyelim. Ee, nasıl anlatırsınız Q X dört altmışı?
Q X dört altmış Marine Time teknemiz Polonya yapımı olup dört yüz seksen kilo ağırlığında, e, dört altmış boyunda, bir doksan beş önünde bir teknemiz. E, gerek livarları gerek donanımıyla beraber, e, güzel bir denizciliği olan bir teknemiz. Bu teknemiz bize, e, standart donanım olarak sorulduğu zaman minder takımları ile beraber geliyor. Vardiya balyasıyla beraber geliyor. Geri kalanları opsiyonel donanıma geçiyor. Livarları yeterli genişliğe sahip. Duş sisteminde bile kullanmak istediğiniz elli litrelik bir depoyu, e, ön haznesinde, konsol dediğimiz konsol altı bölümünde barındırıp hala da orada, e, saklama alanları mevcut. Yeterli genişliğe sahip. E, arka livarımız yine aynı şekilde. E, ön çapa dolabımız. Ön taraftaki aparatlarımızla birlikte yatak moduna da geçebilme özelliğine sahip, e, bir teknemiz.
Yani dört altmışa baktığımda, e, böyle çok, e, hani araçlarda otoban faresi dediğimiz bir tabir vardır. Denizin üzerinde de sanki öyle gidecekmiş gibi bir hissiyat oluşturuyor. Yani çok agresif ve sportif bir dizaynı var. E, minimum hani motor gücü, maksimum motor gücü ve bu motor güçlerinde kaç knot, e, hızla seyir yaptığı hakkında birazcık bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki elli beygirle birlikte, e, otuz beş knot görmüşlüğü var teknemizin. Yapısal olarak da zaten hem hız hem, e, dizayn hem de sağlamlık açısından güzel bir teknemiz. Kullanıcılarımız memnun. E, konsol genişliği ve kullanımı da çok rahat bir teknemiz. E, Müşterilerimiz çok memnun. Biz de çok memnunuz buna istinaden.
Evet, yani şöyle ifade edeyim, hani siz de belki arka noktada görüyorsunuzdur. Hani yan konsol dediğimiz bir yapıda ama sürücü yan konsolun sol tarafına konumlandırılarak yine merkez konsolda kullanıyormuşçasına bir e, hava oluşturulmuş.
Evet. Evet.
E, konsol tipi gerçekten çok güzel. Bütün gösterge panelleri çok düzgün bir şekilde oturabiliyor. Aynı zamanda siperlik hem sürücüyü hem de yanındaki e, yolcuyu e, rüzgardan koruyabilecek şekilde dizayn edilmiş ki yan konsolunda daha birçok noktasında gösterge e, koyulabilecek alanda e, mevcut.
Mevcut.
E, arka taraf, hani e, arka oturma kısmı hem kaptan koltuğu hem de misafir koltuğu olarak dizayn edilmiş.
Evet.
Arkada üç kişi rahatlıkla e, oturabilir ama ön tarafa geçtiğinizde ön tarafta ciddi bir alan söz konusu. E, hem yatak olabilen, güneşlenme alanı olabilen bir nokta hem de e, orada yine üç dört kişilik bir oturma grubu rahatlıkla konumlandırılabiliyor gördüğüm kadarıyla.
Tabii ki. Evet.
E, bunu da hepsinde çok estetik bir Vardevela dizaynı tamamlamış işin açıkçası. E, standart donanımda yine merdiven herhalde vardı, mevcuttu.
Evet, mevcut. Mevcut. Ki teknemiz de zaten altı kişilik.
E, hı.
altı kişilik sunumunda da çok rahat bir sürüş keyfi sunuyor.
Yani özellikle e, hafta sonları aileyle keyifli vakit geçirmek isteyen, denizde vakit geçirmek isteyen e, kişiler için hem e, limanda olsun hem de atçek dediğimiz hani e, römorkla taşımaya çok uygun yapıda bir tekne.
Tabii.
E, tekrarlar size iyi fuarlar dilemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, görüşmek dileğiyle Sinan Bey.
Görüşmek üzere. Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, Fishfikci Adam serimizin bu bölümünde e, Marine Time Q X dört altmış modelini inceledik. Çapar Marine firmasının yetkilisi Sinan Bey e, sağ olsun bizlere e, detaylarıyla aktardı. Bu gibi videoların devamı için lütfen kanalımızı takip etmeyi, yorum yazmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İncelememizi istediğiniz bu gibi ürünler için de yorumlarda lütfen bahsedin. Muhakkak size cevap gelecektir.